Yeni bir gün, yeni bir başlangıç diyoruz. 22. günden tekrardan selamlar. Binek yarışımızda günümüze başlayalım. Şöyle bir joinledim. Tabii ki bir önceki günden kalan malzemelerimiz bunlar. Bunları bir depomuza kaldıralım. Seriden zaferimize yol açalım. Başlangıçtan speed aldık. Free win geliyor gibi arkadaşlar. Son düzlüğe geldik bakalım. Beni geriden çektiler. Yapacak bir şey yok. 5. olduk. İkinci bariyer olmayınca herkesin eline koluna sağlık diyelim. Ben gidip kahvaltımı yapayım. CFV'de görüşürüz. Bir şey göstereceğiz derken karakteri öldürdüler ya. Tabii karakter çıplak olunca insanın canı çeker. Normalde limonata basıyordum Dorion'da. Mage'de toplama yapıyordum. Bir geldim şurada gold var. Gold dust yani. Mage toplayamıyor da bu toplayabiliyor. Hemen bunu getirdim. Bir diş alabildik. Alttan da göstereyim. Gold dust bak şöyle. 6300 XP vermiş. Bir diş gelmiş şöyle. Yani arkadaş diyor artı 30 kazmayla vuruyor. Ne yapacaksın Gold Dust'ı diyor da abi hem XP hem bir getirisi var bunun. Niye salayım ki ben? O zaman şu mantıkla gidersek Firefly, Hollywood bunları da toplamamam gerekiyor benim. Bu Gold Dust'ımızı da hanemize yazalım unutmadan. Şimdi MC aktarmayla uğraşamam. Zaten burada trade atılmıyor. Şöyle gelelim 22. günün ilk malzemesini yazmaya. Nerede o? Gold Dust. Şöyle bir tane ekledim. Ve serimizin ilk Gold Dust'ı. Şöyle göstermek gerekirse daha birinciyi toplayabilmişiz. Hayırlı uğurlu olsun deyip toplamamıza devam edelim. Hatta toplamaya devam etmeyelim. Saat 8 olmuş. CFV vakti gelmiş. İki karakteri de Dorion'a indireceğim. Bu limonata basmaya devam etsin. Diğeriyle de zaten etkinliğe gireceğiz. Bilmeyenler illaki vardır diye şöyle göstermem gerekirse arkadaşlar. Okçumun odunculuğu 33 level. Mining 34. Taşçılığı 14'te bıraktım. Şu an için kasmayı düşünmüyorum uzun vadede. Arkeoloji zaten bizim varımız yoğumuz bir ara arkeolojiydi. O yüzden çok uzun bir süredir 40 level %100 duruyor bu. Balık 33 levelde saldık. 40'a tamamlar mıyım? Büyük bir ihtimal tamamlamam bunu. Harvesting 40 level, o da %100 olmak üzere. Yeni kepe hazır bu da. Skinning 11'de kaldı. Bunu da kasmam artık. Herbalism de 12'de kaldı. Bunu da kasmam. Ancientler toplamak için kasmıştım bunları. Şimdi Ancientler 20 level olduğu için onları da toplayamıyorum artık. Yani 1, 2, 3, 4 meslek elendi bu çardan. Geriye ne kaldı? 2, 4 meslek. Yarı yarıya yani. Mage'de de aslında 4 mesleğim var. O bunu tamamlamış gibi bir şey oluyor. Son 2 dakika kalmış. Ben şunu craft'a bırakayım. Diğer çarla da oyuna gireyim. Ürete dursun. CFV'mize tıkladık. Şöyle yalandan biraz toplama yaptıydım arkadaşlar. Onları da bir yan çantama kaldırayım. Yalandan dedim 50 tane vervein toplamışım. İyi toplamışım ha. 12 grape falan.
Temiz. Çünkü yandan pazar falan kuruyordum. Onlarla ilgileniyordum. Boşta kaldıkça da F'ye basıyordum işte. Biraz hatlarda toplamak istedim. Baktım hiçbir şey yok. Son 10-15 dakika işte DV'ye geçtiydim. Biraz da orada topladık. Ekstradan bir de Gold Dust bulmamız güzel oldu. Bu arada Gold Dust'ı buldum. Ben okçuyu oraya götürene kadar bayağı bir zaman geçtiği için oradan bir diş kaybettik. Normalde biz iki diş alırdık bu karakterimiz toplama yapabiliyor olsaydı. Hayırlısı deyip yola devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle bakıyorum 11 milyar XP'm olmuş, toplamda 2 milyar eksiğimiz var. Yani işte şu görevlerin derdine hala level alamadık. Nasıl yani derseniz şurada 2 milyar XP'lik zindanlar var. 10 günde bir, hatta 2 değil 2.2 milyar mı ne geliyor? Ben onları yapamıyorum. Sebep sağ taraftaki görevler üst üste bindiği için insan rahatsız oluyor fazla görev alamayınca. Ben de saldım artık, o zindan görevlerini yapmıyorum. Zindanları yapmama rağmen. O yüzden de Awakening 5 olma bayağı bir uzun sürdü benim. Bakıyorum bugün 5. odaya atmış beni. Seriden bir SC'lerimizi basalım. Takımdan geri kalmayalım. 49-49 bakalım kim kazanacak. Ortaya alan kazanır büyük bir ihtimal gibi duruyor. 50-49 biz kazandık. Herkesin eline koluna sağlık. Bir gold chest 50 milyon da XP almış olduk. Inferno'muz başladı. Hızlıdan koşalım şöyle, yemekleri de basalım. Üstümüzü başımızı her şeyimizi ayarladık. 36-23'te boss'a koşuyoruz. Gayet güzel bir süre. Seriden zaferimizi aldık. 35-07'de kazandık. Maalesef ki sadece bir green'le çıkabildik. Yandan bir taş attı yani. Hediye olarak da bir şey atmadı. Karşı da gelmedi. Bakalım 38. odaymış. Temiz win. Klan Zindan'a inşallah yetişebiliriz. Anca partiyi kurabildik. 9'u 1 geçiyor. 14 dakikamız var. Biraz çabuk olmamız lazım. Ya boss kesilirken yarıda mı yetişiriz artık bilemiyorum ama biraz acele etmek lazım takım olarak. Hemen Zucchini toplayarak bir başlayalım. Nerede abi Zucchini'ler? Şurada bir adet Hollywood var. Bakalım kaç kişi giriyoruz. 4 kişi girdik herhalde. Bir diş buradan aldım. Rogue Imperial Graves attı. Yani şuradan daha güzel şeyler bekliyoruz. Geldik son boss'umuza. Bunu kesip hemen çıkmamız lazım. Son bir dakikamız kaldı çünkü Clan Boss'a. Haydi bakalım, boss'umuzu devirdik. Bakıyorum abi. Tabii ki bomboş. Koca bir boşluk. Kalep zindan son zamanlarda bizi çok üzüyor abi. Neyse seriden Clan boss'umuza girelim. Açmışlar sanırım. Boss'umuzu deviriyoruz. Ne geldi abi? Yazılar bol da hiçbir şey gelmedi gene. Yazısı bol, içi boş çıktı. DV'miz kapandı. Şöyle göstermek gerekirse Celestier'imizi aldık. 17 kill verip 25 kill'le de Kaleb'i aldım. Bir SC'de. SC daha bitmemişti aslında. Bir de ekstradan çark çevirdim.
Arttan da 46 kilo aldık. DV açınca bir 4 kilo daha ihtiyacım var. Sonra gidip Black Mummy keseceğim 100 tane. Ondan sonra bir 3 tane daha Unique SC alacağız. Bugün tabii ki 75 ve 25'leri yapmayacağım. Bunların bir önemi kalmadı. Bir 4 kill daha alacağım bir şekilde artık. Balıkçımı keseriz, bir partiye mi gireriz, bir şeyler yapacağız. Birazdan DV açılacak. Bir tur da orada koşacağız. Bakalım şansımıza bir şeyler bulursak oradan da bir kıtlayacağız. PK atarken kardeşim hi YouTube demişti. Ben de ona bir hi bro yazdım. Buradan da selamlar olsun. Haydi bekliyoruz. DV'miz açıldı. Koşun kardeşlerim, koşun. Böyle bir tur uçalım abi. Hızlıdan kaçmamız lazım. Abi SC basılı değil. Ha, basket var burada. Basketi boş ver. SC'ye seri basmam lazım. Ama kaybetmemem lazım. Asaslar arada farkı koyduğu için şu an hiçbir şey bulamayacağım büyük bir ihtimal. Yani ilk aşamayı kaçırdık. Şöyle yalandan bir şey açsam diyeceğim de. Beni sal kardeşim. Lan öleceğiz. Şey yanlış. Yapamadık ya. Parti atacağız diye öldük bildiğin. Bana 4 killik bir parti lazım. Ha, bu arada etkinliğin 2 dakikası kaldıydı, unuttum. Şuna da bir giriş yapayım. Bir ticket atayım. Adamlar 28 ticket atmış. Kardeşlerim siz ne yaptınız öyle? Ben sadece bir ticket atabildim. Şöyle ortaya bakıyorum. Soru işareti. Şöyle farm'a geçtim. Bir tane vurayım şöyle ben de. Haydi bakalım şansımıza bize düşer mi düşmez. Kutu bizde değil. Böyle yalandan bir parti yok mu ya? Bize alacak meş lazım değil mi? Birazdan bir Thunder savaşı döner herhalde. Ondan sonra dağılırız. Gelen kağıdımızı da kıralım. Bugün girebilsem bir tur daha kalep girerim herhalde. Şimdi yeni açıldığı için her yeri topladılar şu an. Boşa gezmenin de bir mantığı yok. Ortaya gidip oturalım biraz. Thunder'ı bekleyelim. Zoru başardık. Görevimizi tamamladık. Şöyle kabul ediyorum. 3 unique de üstümüze düştü. Temizinden farmımızı atmış olduk. Şunları yan çantaya gönderdik. Hemen şurada bir paper çıktıydı. Onu da bir toplayayım ben. Şimdi şu 75 kili iptal et. 25 kili de iptal edelim. O görevlere gerek yok şimdilik. Bu arada hem okçumu getirmişken bir yandan şu XP görevini yapmak istiyorum. Neredeydi o? Undead King. Bunu yapsam yeter ikisine de. Böyle okçumu çektim. Bir yandan da hatamı yapayım. Lan okçuyu öldürttürdük ya. Bir kazanacakken XP kaybetti karakter. Koyduğumuz yere bak, 43 milyon XP gitti. Neyse, Craft Premium'da olduğum için az gidiyor en azından. Kardeşlerime selam olsun. Birlikte görev yapıyoruz. Şöyle arada bir moblara da vurarım tabi. Lan bizimki ölecek. Dur kenar çekeyim. Arada kaynayacak çar. <laughs> Şöyle görevimiz bitti. Bunu da teslim edelim. Bir 132 milyon XP de buradan geldi. Şöyle bakarsak 2 milyardan az XP'miz kaldı. Bu hafta biter inşallah bu böyle. CFV'den 50 milyon geliyor. Buradan 100 milyon geliyor. Böyle böyle biraz zor olacak ama yavaştan ben bir toplamaya geçeyim diyeceğim de saat de 2'ye geliyor. 40 dakikamız var. CFV'den sonra zaten zindanlarımıza gireceğiz bir yandan. Aksiyona devam. Yapacak bir şey yok. Valla oydu buydu derken CFV saati yine gelmiş. Daha kahvemi bile hazırlayamadım aslında. Tabii ki CFV sonrası seriden zindanlarımızı da atacağız. Oydu buydu derken Zaman çabuk geçiyor yani. Şöyle bakıyorum. Tabii ki 3. partideyiz. Şöyle bir tur SC'mizi basalım. 29-28 bayağı çekişmeli. 51-34 olarak kazandık. Herkesin eline koluna sağlık. Geldi buradan da bir 50 milyon XP. Bir de Gold Chest. Yandan gene bir şeyler atmadı. Gözünü sevdiğim. Eskiden bir şeyler atardın sen buralardan. Sonraki etkinlikler artık. Hemen seriden Dungeon diyorum. Şuradan Darkness nerede abi? Relikler bizi bekler. Hit olarak açıyoruz. Bir yandan da tabii ki üstümüzü boşaltıp karakterimizi çevirmemiz lazım. Malum TP modda gezdiğimiz için atak yok üstümüzde şu anda. Şöyle 255 magic olduk. Depoya yetişir miyim? Yetişemem büyük bir ihtimal. Bu arada kalep bakmayı da unuttuk. Olmadı sabah mı bakarız? Duruma göre bakarız ya. 2.15 CFV çıkışı normalde girilir de. Biz zindan tercihini kullanıyoruz şu anda. Ve buradan da bir Epic SC kıtladık. Hızlı bir başlangıç oldu. Bir tane Rogue kolluk geldi. Bu ne? İki tane Epic geldi bir anda. Bu zindan ballı gibi biraz. Haydi bakalım, düşürdük boss'umuzu. Ne veriyorsun abi bize? Gayet dolu da çok da güldürmedi. Hani bir elik olsa şunların yerine tadından yenmezdi. Ama boş atacağındansa bu şekilde atması daha güzel tabii ki. Ya zaten bir Epic'te önceden aldık. Yani şurası okey abi. Tane atsın. Oyun başı olsa mükemmel. Hızlıdan bir de Svaland girelim. Hard modunda tabii ki. Aga be. Golden Bow attı. Oyun başında neydi bu item? Hatırlayanların gözleri yaşlı şu an. Ejderhamızı da devirdik. Şöyle hemen kutusuna gidiyoruz. Bir skill book da buradan geldi. Bereket versin. Her zaman beklentimiz relic ama skill book'a da yok demeyiz. Nerede kalmıştık? Şöyle dungeon'lara devam edelim. Kaldı iki dungeon'ımız. Ejderimize de geldik. Hemen bir elikle buradan çıkacağız gibi duruyor. Şöyle bir adet Traveler Earring hatta abi. Güzel. Kem de buradan geldi büyük bir ihtimal. Şöyle bir piyasasına bakalım. Abi artı 2'leri 14M, pendantları 4M. Yani kendisi yok normalde, bir bakayım bayı var mı? Bayı da yok. Yani bu 2M'dir gene büyük bir ihtimal, kırdırmaya kullanıyorlardır. Diğerlerinin mantığına göre söylüyorum gene. Biz şöyle nakit kısmına gelelim. 2M daha yazalım buraya. Kalan son zindanımızı da atabiliriz. Şöyle dite aldım. Startımızı verdik. Ha kaza alanı. İçeri girene kadar bir iki tane diş alabilir miyiz peki? Toplayın toplayın, çabuk toplayın, gidiyorum ben. Hadi la bir diş. Ya onu da kuru kafa verdi. Bir diş daha peki. Çekmeden hadi. Bunda da solucan verdi abi. Ah, içeri çekti sonunda. Son ejderimizi de devirdik. Bakalım son kutumuzda ne var? Maalesef son kutumuz bomboşmuş. Bugünkü zindanlar yüz güldürmedi ama en azından bomboş da geçmedi. Saat 2.48. 3'e kadar ben bir atıştıracak bir şeylere bakayım.
3'te zaten etkinliğimize tıklayacağız. Belki oradan hediye bir kutu falan alabiliriz. Az molamızı verdik geldik. Saatimiz 4'ü 5 geçiyor. Yavaştan şöyle bir üstümüzdeki çöpleri de bir satalım. Zindan çöplerimize baktığımızda 214K buradan geliyor. Hatta şunu da satalım. Şunun bir karşılığı var mı bilmiyorum. Şimdilik depoya atayım bunu da. 450K da buradan geldi nakit olarak. Takılara da bakarız bir ara. Kırmak mı mantıklı, satmak mı mantıklı? Duruma göre pozisyon alırız. Ve depoya kaldırıyorum bunları da. Sadece şunları yan çantamıza kaldırıyoruz tabii ki. Gün sonu hesabını ayrı yapacağımız için. DV topraklarına yavaştan şöyle adımımızı atalım. Bakalım toplayacak malzemelerimiz nerede? Özel malzeme bulabilecek miyiz merak ediyorum. Soul Sage bulsak gecemizi güzelleştirir yani. Derken kazı alanı var. Ona da okeyiz. Ha, bu arada Lucky etkinliği derken 9 saati var. Sabah yatmadan bu Lucky'ye de bir bilet atmamız lazım. 3 mi atarız 5 mi atarız duruma göre bakarız buna da. İyi, bir tane safirle çıktık buradan. Az daha boş atacak sandım valla. Ben yavaştan binek yarışına kadar toplamaya devam edeyim. Aslında bir yandan da edit yapmam lazım. Yarın videosu da var. Bitmeyen bir döngü içerisindeyiz bildiğiniz gibi. Bir yandan videoları da yetiştirmemiz gerekiyor. İki taraflı uğraşacağız artık. Hadi ben devam edeyim. Siz de izlemeye devam edersiniz. Burada bir zucchini gördüm. Soluma bir döndüm. Bir silver da burada çıkmış. Temizinden şuradan silver'ımızı alalım. Abi çok geç topluyorum ama ya. Bak daha yeni geldi üstüme. Ben bir diş alana kadar adam iki diş aldı. <laughs> Helal olsun valla. Şöyle inceden toplamaya devam edelim biz. Tabağımızı 6 yaptık. Binek yarışımıza hazır ve nazır bir şekilde başladık. Hemen şöyle göstermek gerekirse hızlı koşmamızı verdi. Şimdi buradan bir zafer almamız lazım bizim. Tabii ki en az bir tane de bariyer şart burada. Son düzlüğe giriyoruz. Öndekiler bayağı bir arayı açtılar ama yetişebileceğiz mi bakalım. Ve dördüncü olduk be. Yetişemedik. Ucundan kaçırdık vallahi ya. O değil de dikkatim dağıldı. Niye dikkatim dağıldı derseniz, ben tam bineğe girmeden önce bizimkileri boss'a çektim. Boss'tan drop aldık. Onu da açıklayacağım tabii sonra. Onu gösteremedik şu an. Biz bir yandan toplamaya devam edelim şöyle. Zucchini varmış burada. Arkadaşlar saatimizi 9.19 yaptık. Bu arada kayıt almamıştım. Thunder'ımız max çıktı çünkü şansımızı hiç deneyemedik bile. %5 olsa partimiz hazırdı. Vuracaktık ama vuramadık maalesef ki. Böyle üstümüzü de göstermek gerekirse bayağı bir toplama yaptık aslında. Ama buna gece bakacağız. Çünkü ben şimdi kahvaltı için dışarı çıkacağım. Akşam kapanışta görüşürüz. Arkadaşlar gittik geldik. Hatta gelir gelmez deathmatch'e de tıkladım. Oradan herhangi bir ödül alamadık.
Yavaştan günümüzü kapatalım. Saat 6'ya geliyor. Bugün tam istediğim gibi olmadı ama yine de bir GB geçeriz gibi geliyor bana. Şöyle üstümüzü başımız bir ayarlayalım. Action House'dakileri üstümüze çekebiliyor muyduk burada? Onu da bir deneyim şöyle. Aynen geliyormuş, güzel. Bu gördüklerinizde zaten bugün etkinliklerden kazandıklarımız. Yanlışlıkla topladığım rubileri depoya kaldırdım herhalde. Şimdi kayıttan açıp bakmam lazım ne kadar attık. Geriye dönük kayıtlara baktım da ruby göremedim. Hiç mi almamışız anlamadım. Bir ara yanlışlıkla depoya atmış olabilirim. Geriye dönük biraz baktım, bulamadım. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde kaydımızı alacağız artık. Şöyle 22. günü devam ettirelim. Şuradan 2 tane Onyx, Celestial bir tane. Maalesef Royal gelmemiş bugün. Bineklerde sıkıntı vardı. Özel ağaçlara baktığımızda bir tane Hollywood, bir Silver bu çardan, diğer çardan da bir Gold Dust almıştık. Epic SC1, yan görevlerden bir de Unique SC aldık. 3 tane. Reliğimiz maalesef yoktu tekli zindanlarda. Ama onun yerine 2 tane skill book geldi. Aspen toplamadım da Birch topladım diye hatırlıyorum. Aynen 77 adet Birch'ümüz var. Her çöp oydu buydu şuydu derken arkadaşlar şöyle toplamda gene 111M kasabilmişiz. Bayağı bir toplama yaptık çünkü. Şöyle göstermek gerekirse 69M etkinliklerden gelmiş. 42M de toplamadan gelmiş. Mesela dünkü toplamaya bakın 81M, bugünkü toplamaya bakın 42M. Yeterince zaman ayıramadığımız zaten buradan anlaşılıyor. Ama toplamaya bir de şöyle bakmak lazım. Dünden bir Soul Sage fazla var. 2 tane Firefly fazla var. 4 tane Hollywood fazla var. Zucchini desen 2 katı fazla. Paper 2 katı fazla. Limon 8 ne ben onu anlayamadım. Yanlışlıkla depoya mı attım limonlarımı? O da ayrı bir olay. Büyük bir ihtimal yanlışlıkla depoya attık. Bu kadar toplamış olamam herhalde. Çünkü düzene baksanız arkadaşlar. Limonu kesinlikle gördüğümde topluyorum. Böyle bir düzen yok yani. Bugünkü doğrudur bak. 8 tane toplamışım burada. Diğerleri az çok yakın değerler. Ama bu <laughs> normal değil. Büyük bir ihtimal yanlışlıkla depoya attık. Şöyle baktığımızda en çok topladığımız ürünlerden zaten Valerian 454, Varvin 385 olarak günü kapatmışız. Burada da bayağı bir eksikliğimiz var düne göre. Görüldüğü gibi. Bu bölümlük de buraya kadar diyelim arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi kış iyice geldi. Her dakika daha da erken kararıyor hava. Saat 5.30 olmasına rağmen yakında bölümü kapatmadan ışığı yakarız gibi duruyor. Bu bölümlük de buraya kadar diyelim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.